Arkamı döneceğim, orkestrayı göstereceğim ve siz bir çığlık atacaksınız bu kıymetli müzisyenler için. Hazır mıyız? Önce eller. Ben döndüğümde İrfan davula vuruyorsun, tamam mı? Peki, hadi. Bunu kim çekiyor? Kayıtta mıyız? Evet. Akhisar çığlık. Duyamıyorum çığlıkları. Muhteşemsiniz. beş yüz altmış altıncıya hoş geldiniz. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Başta başkanımız Besim Bey olmak üzere kendisi il dışında çok selamları var size. Ama tekrar emeği geçen herkese Ekrem Kayserili Bey, başkan yardımcımız bizi karşıladı. Çok teşekkür ediyorum. Kendisine ve tüm ekibine kocaman bir çığlık istiyorum Akhisar! Hazır mıyız orkestra? Ahmet bir çalar mısın bağlama? Çok iyi. Evet, şimdi oturdu. Bravo Mustafa. Buyursunlar. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim ay yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Kambur ellere kalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? İnendi gözümde solan dünya. Akhisar! Bütün eller Akhisar!
Karlı dağlar kara bulut içinde, yaylası hüzünlü yöresi bir hoş. Sevdalı yolcular umut içinde, hayalin düğünü töresi bir hoş, bir hoş. Han sarhoş, şancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içimdeki sancı sarhoş, içimdeki sancı sarhoş. Ekrem Bey için kocaman bir alkış lütfen. Başkanım. Türkiye'nin en kaliteli zeytini burada. Zeytin ağaçları, zeytinyağı. Tebrik ediyorum. Bereket versin diyorum. Başkanım o zeytin ağacını da fidanı güzel bir yere İstanbul'a götüreceğiz. Evet, oralar da bereketlensin. Akhisar'ı unutmayacağız. İyi akşamlar. Ya bu kadar mı ses çıkıyor? Nerede çığlıklar? Güzel, güzel ısınıyoruz. Nasıl orkestra? Genç, dinamik. Bu adam Barcelona'dan geliyor. O adam ta İstanbul'dan geldi, evet. <laughs> Bir alkış alabilir miyim orkestra için kıymetli ekip? Müthiş adamlar. Evet. Bir nostalji yapacağız. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Biliyorsunuz ben... Evet, oraya girince çıkmayacağız çünkü kopacağız. Kopmadan önce küçük bir nostalji yapalım. Bir iki parça daha söyleyeyim böyle. Ondan sonra dance. Ondan sonra zeytinyağı. Evet. Şimdi kara gözünde çok şey okudum. Ozanım bugün, şairim bugün diyelim. Ufak ufak harekete doğru yol alalım. Mugocuğum hazır mıyız?
Ben bugün yarın bağına girdim. Ay benim canım bir hoşum bugün. Ben bugün yarın bağına girdim. Ay benim canım bir hoşum bugün. Tomurcuk güllere ellerim sürdüm. Baygınım canım kokladım bu. Tomurcuk güllere de ellerim sürdüm. Baygınım canım kokladım bugün. Oho! Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Sağ olun! İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman. Akhisar duyabilir miyim? İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Söylenmemiş türkümdün sen, unutmam seni, unutmam seni, unutamam ki. Akhisar geliyor. Sana sevdim diye vallahi yalan, inan Ki yalan, sen kara sevdamsın benim duman duman. Hasretin tüter içimde yara. Yanıyorum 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 hele. Mail oldum gonca güle. Acem şalım ince bele. Mail oldum gonca güle. Acem şalım ince bele. Acem şalım ince bele. Aman, aman, aman. Filenin sultanları için bir çığlık Akhisar. Abi teşekkür ediyorum. I love you too. Ich liebe dich. I love you. Je t'aime. Ben de seni seviyorum. Vay be. Ya bu erik dalı zaten güzeldi. Muhteşem bir eser. Ama bu bizim kızlar var ya, filenin sultanları iyice kanımıza işletti bu güzel eseri. Onlara bir alkış, bir çığlık, filenin sultanları gururumuz. Barcelona'dan İspanyol mu go? İspanyol neymiş? İspanyol mu go? Ne? Pardon? Son kez. Tescilledik bak, el, el sallıyor. Por favor, gracias. Keyifler nasıl Akhisar? Vallahi muhteşemsiniz, harika görünüyorsunuz. Bence güzel gidiyor. Dur bak, ısınıyoruz yavaş yavaş. Evet ablacığım. Şimdi bu bu yıl halayla final yapalım, söz. Biliyorsun ünlü filozof Mahmut Tuncer ne diyor? Ne diyor? Diyor ki mantık sizi A noktasından Z noktasına götürür ama halay her yere götürür diyor.
Bu felsefeyle final olarak sonunda, gecemizin sonunda söz veriyorum kardeşlerime, her yere gitmek üzere bir halay yapacağız. Mugo, por favore, para aquí. Tamam. Gracias anladı. <laughs> Gecenin sonunda yapalım halay. Halay yoktu programda, aldık halayı programa. Evet. Şimdi bu yıl, bu yıl çok üzüntülerimiz, çok kıymetli kayıplarımız oldu. İstedim ki Akhisar'da birlikte şöyle küçük bir saygı bölümü yapalım. Bizim en kıymetlilerimizden, en büyük değerlerimizden Anadolu Rock'ın bence üç kalesi vardı özellikle. Cem Karaca, Barış Manço, Edip Akbayram. Son olarak Edip abim, o da bizlere veda etti ama onu böyle sahnelerde, meydanlarda birlikte yaşatacağız her zaman. Bir sen benden gittin gideli diyelim mi? Var mı bir Edip Akbayram görselimiz arkadaşlarımdan rica etmiştim. İşte bu. Büyük bir alkış Edip Akbayram. Oo! Meydanı aydınlatabilir miyiz? Aydınlık Türkiye için meydanı aydınlatabilir miyiz? Helal olsun size. Bir cefam var idi bin oldu. Aktı gözüm yaşı sel oldu.
Bir cefam var idi bin oldu.
Aktı gözüm sel oldu. Yaz baharım döndü kış oldu. Sen benden gittin gideli. Yaz baharım döndü kış oldu. Sen benden gittin gideli. Nur içinde yat Edip Akbayram.
Acısı geçmeden daha kırkı yeni çıkmıştı. Sahnede çok kıymetli dostumuz Volkan Konak'a bu defa veda etmek durumunda kaldık. Karadeniz uşağı, sevgili Kazım Koyuncu'nun da harika bestesini en güzel şekilde yorumlayan bir Dido yapalım mı?
Ödendi günahını istiyoruz.
Efendim?
Ödendi günahın oğlum için, oğlum Cem için ödendi günahın.
Ödendi günah. Aa, onu nasıl hatırlıyorsunuz ya?
Cem için. Cem hatırladı.
O repertuarda yoktu ama küçük bir şey yaparız ona. Cem için. Cem için. Cem baba. Hoş geldin Cem. Adı güzel Cem. Büyük bir alkış istiyorum çok kıymetli dostum. Nur içinde yatsın Volkan'ım. Karadeniz uşağına. Bu zilleri öne alabilir miyim biraz? Dağlarda gezen kartalım, kırıldı mı kanatlar? Can mı çıktı boğazından, niye düştün düz tarlaya? Tut elimden kalk gidelim, oy gidelim sigaraya. Tut elimden kalk gidelim, oy gidelim sigaraya. Nani na dido, dido anam dido, dido babam dido, dido nani nani na dido, dido anam dido, dido babam dido, dido nani.